Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın hak sahiplerine ileteceği güncel destek ödemeleri ile ilgili araştırmalar hız kesmeden devam ediyor. Temmuz ayının son günlerine yaklaşılması ve ağustos ayına sayılı günler kalması ile birlikte, sosyal yardım ödemeleri ile ilgili araştırmalar da hız kazandı. Temmuz ayı boyunca evde bakım maaşı, aile destek programı ödemesi, çocuk desteği, elektrik tüketim desteği, S E D yardımı gibi sosyal yardımlar vatandaşlara sağlanırken, ağustos ayı öncesinde güncel ödemeler de merak ediliyor. Bu çerçevede, memur maaş katsayısına göre destek ödemelerine zam yapıldığı için farklı destek programları kapsamında sağlanacak ödemeler araştırılıyor. Zamlı destek ödemeleri. Destek ödemelerinden faydalana toplumun farklı kesimleri güncel ödemelere ilişkin araştırmalar yaparken, memur maaş zammının netlik kazanması sonrası açıklamalarda bulunan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş güncel ödemelere ilişkin bilgi verdi. Çeşitli destek ödemelerine memur maaş katsayısına göre zam yapılırken, ağır silikozis aylığı da dört bin üç yüz seksen sekiz T L'den beş bin yüz elli sekiz T L'ye çıktı. Sosyal yardım paraları güncel tutarlar. Ağır silikozis aylığı dört bin üç yüz seksen sekiz T L'den beş bin yüz elli sekiz T L'ye çıkarken, farklı destek ödemelerinin güncel zamlı tutarları da merak ediliyor. Sosyal yardım zamlarına ve zamlı destek ödemelerine ilişkin önceki süreçte bilgilendirmede bulunan ve zamlı ödemelere dair bilgi veren Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Temmuz ayı memur maaş katsayısında yapılan yeni düzenleme sonrasında sosyal hizmet modelleri kapsamındaki yaşlı aylığı bin dokuz yüz doksan yedi T L'den iki bin üç yüz kırk sekiz T L'ye, yüzde kırk ila altmış dokuz arası engelli oranına sahip vatandaşların aylığı bin beş yüz doksan dört T L'den bin sekiz yüz yetmiş dört T L'ye, yüzde yetmiş ve üzeri engelli raporu bulunan vatandaşların aylığı da iki bin üç yüz doksan iki T L'den iki bin sekiz yüz on bir T L'ye yükseldi. Diğer yandan on sekiz yaş altı engelli yakını olan vatandaşlara ödenen engelli yakını aylığı bin beş yüz doksan dört T L'den bin sekiz yüz yetmiş dört T L'ye, hafif silikozis aylığı üç bin dört yüz kırk beş T L'den dört bin elli T L'ye, orta silikozis aylığı üç bin dokuz yüz otuz sekiz T L'den dört bin altı yüz yirmi dokuz T L'ye, ağır silikozis aylığı ise dört bin üç yüz seksen sekiz T L'den beş bin yüz elli sekiz T L'ye çıktı. Yapılan yeni düzenleme sonrasında sosyal yardım programlarımızın aylık ödemelerini artışlı bir şekilde hak sahiplerimizin hesaplarına yatıracağız. Ödemelerin tüm vatandaşlarımıza hayırlı olmasını dilerim, dedi.